Altı gündür göremediğimiz güneş var demiş burada. Ne kadar güzel, o zaman tadını çıkartın. Güneş, o da bizi dinledi dostlarımızdan.
Merhaba arkadaşlar, günaydın, günaydın.
Sevgili Ece.
Nasıl hızlı geçiyor günler değil mi? Yağmurlu bir İstanbul günü. Dünya karışık, hava depresif. Rusya nasıl titretiyor dünyayı? Vallahi bravo. Amerika'da uzaktan attım bombayı diyor, attım bombayı. Hiçbir alt yaptığı yok. Olan gaza getirilmiş Ukrayna halkına oldu. Ukrayna devletine oldu. Rusya karşısında bir gıdımlık şansı yok. Bir gıdımlık. Yani ben yarın bir gün Rusya'nın Kiev'i işgal edeceğini düşünüyorum. Ve karşısında da hiçbir güç göreceğini zannetmiyorum. Rusya yavaş yavaş bir şekilde Amerika'nın Sovyetler Birliği'ni parçalamasıyla dağılan ülkesini parça parça geri almaya çalışıyor. Rusya'nın karşısında durabilecek bir dünya gücü yok. Öyle bazı şaklabanlar var Türkiye'de de. Emret akşam namazını Rusya'da kılalım diyor. Yani sen kimsin Rusya'ya şey yapmak kim ya? Rusya dünyada karşına almaman gereken bence tek ülke. Dünyada savaşmaktan kaçınacağın iki millet var. Biri Ruslar, biri Türkler. Ama asla bütün amaç zaten Ruslarla Türkleri karşı karşıya getirmek. NATO üyeliği adı altında böyle bir tongaya düşmeyeceğiz. Öncelikle kendi ülkemiz ve barışımız. Kendi ülkemiz ve barışımız. Kendi ülkemizin barışı her şeyden önemli. <clears throat> Sadece işte ambargolar, efendim yaptırımlar, e, yaptırımı yapabileceksin ki. Ne yapacaksın? Devalüe mi edeceksin Rusya'nın parasını? Evet. Adamların çok da umurunda yani. <clears throat> O senin doğalgazını devalüe ederse ne yapacaksın? Sen o doğalgazı almak zorundasın. <clears throat> İşin bir başka yönü de Rusya Ukrayna'dan sonra durmayacak. Estonya, Letonya, Litvanya, Baltık ülkelerinde ülke topraklarına eninde nihayetinde katacak. Moldova'yı katacak. <clears throat> Adam kararını vermiş. Ve Kırım olayında olduğu gibi sadece kınamakla kalacak herkes. Tarih boyunca <clears throat> mağlup olduğumuz, karşısında geri çekilmek zorunda kaldığımız her daim değil. Lakin Erzurum'a kadar Rus Savaşı'nda Erzurum'a kadar gelen Rus ordusu efendim Sarıkamış'ta Osmanlı ordusunu yenilgiye uğratan Rus ordusu tarihte bize iki örnek. İşte Türk Birliği'nin kurulması, Türklerin tek kalem olması bu açıdan çok önemli. Yarın Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Gürcistan Rus topraklarına katılmak üzere işgal edilebilir. Bu konuda <clears throat> yapılacak tek şey Türk Birliği'nin hızla ama hızla her konuda, maddi manevi her konuda birlik sağlanmalı. Türkiye etkileri neler olacak? Türkiye'nin tutumuna göre değişecek.
Ben de Türkiye'nin yerinde olsam şu anda fırsattan istifade Kuzey Suriye'ye, o Menbiç'e kadar olan yeri ele geçirmiştim. Hiç kimse şu anda bir şey diyemez. Aynı anda hem Rusya'yı hem Türkiye'yi Amerika dahi karşısına almaya cesaret edemez. Putin'in şu anda tarihi yenilgisini zevkle seyrediyoruz. Şeyin, Putin'in diyorum, Biden'ın tarihi yenilgisini zevkle seyrediyoruz. Putin dan dan dan, taktik maktik yok, bam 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 yapıyor. Evet. Bir sonraki aşama, Üçüncü Dünya Savaşı'nın, biyolojik savaşından bir sonraki aşama sıcak savaşa dönüştü maalesef. Biyolojik savaş da hakeza devam ediyor. Muhtemelen Amerika'nın ilk aşamada bir biyolojik saldırısı olacak. Ama Rusya da aynı şekilde cevap verecek. <clears throat> Öyle ya da böyle, öyle ya da böyle her şey olacağına varır. Dünya haritası yeniden şekilleniyor. Dünya haritası üç binli yıllarda tekrar zamanında imparatorluk olmuş ülkeler tekrar topraklarını kazanmaya çalışıyor. Bu konuda Türkiye'nin de çok e, mantıklı kararlar vereceğini düşünüyorum. Diyecek bir şey yok. Avrupa Birliği'ne ve Amerika'ya resti çeken Rusya'yı alkışlamak lazım. Şimdi Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın hamlelerini bekliyoruz ama etkisiz hamleler. Dostlar alışverişte görsün hamleleri olacaktır. Daha Rusya elindeki kozu kullanmadı bile. Doğalgazı kestiği anda şu an, şu dönemde. Onun için biraz <clears throat> daha sıcakların gelmesini bekliyorlar ki vallahi bakalım. Evet. Araba konuşması bu kadar. Yine hastalıklarla ilgili konuşmalar yapacağım bugün. İzlemeye devam edelim, olur mu?